Evet, şimdi Kuşadası Mübadele Evi derneğimizin ikinci katındayız ve burası bizim anı evimiz, müze bölümü. Burada gördüğümüz e, objeler hepsi üyelerimizin bağışlarıyla ailelerin dolaplarında kalan e, mübadil, muhacir, göçmen olarak Kuşadası'na yerleşmiş olan ailelerin e, özel eşyalarından derlenmiş bağışlardır ve bunlar bizim müzemizin e, zenginliğidir. Şuradan e, başlarsam eğer en eski parçalarımızdan bir tane e, bir tanesi budur. Bunlar e, bin sekiz yüz yirmi birde Mora'daki isyandan hayatını kurtarabilen Moralı Kuşadalıların, Mora'dan Kuşadası'na gelenlerin para ve altın keseleridir.
Hı hı. Aa, şapka gibi de gör- gördüm.
bin sekiz yüz yirmi iki Mart ayında e, Naflio'dan, Mora Yenişehri'nden, e, Monemvasya'dan yani Menevşe'den buraya gelen Kuşadalı, Kuşadası'na gelenlerin eşyalarıdır.
Keseymiş.
Bir üyemizin bağışıdır.
Çok güzel.
İkinci önemli eşya bu da Girit battaniyesidir. El dokuması.
Hı hı. Aa, fabrikasyon gibi
Girit'ten bin sekiz yüz doksan altı yılında e, küçücük teknelerle hayatlarını kurtarıp Girit'teki başkaldırıdan ve isyanlardan Kuşadası'na gelen insanların üzerlerini örttükleri gemide yok.
düşünmüştüm. Ne kadar eskiymiş. Evet, evet. Ya zor şartlarda değil mi?
Evet. Bu bir üyemizin, Selanikli bir üyemizin annesinin peşkiridir.
E, ne demek o?
Havlu.
Ha ha ha.
Yani elini sildiği, yemek yaparken mutfakta kullandığı peşkirdir.
Aa, evet evet evet.
Bu mübadillerin yola çıkarken
Ay sandık.
tahta bavuludur.
Ay tahta bavul.
<laughs> Sandık burada.
Çok eski, çok eski evet.
Ee, göçün simgesidir bu tahta valiz.
Değil mi?
Evet.
O- Hocam ben burada bir gelinlik görüyorum. Ay çok özür dilerim böldüm ama bu gelinlik çok güzel.
Evet. Bu, bu, bu özel, özel bu annemin, annemin gelinliği.
Var mı bir hikayesi? Şurada bir resim var.
Evet, annem.
Anneniz o mu yoksa? Aman Allah.
Annem iki yıl önce vefat etti. Ee, onu, onun, onun on yedi yaşındayken <laughs> gelin olduğu zaman giydiği gelinliğidir.
Aa, başınız sağ olsun. Ne kadar şık. Halen modacıların bile kıskanabileceği kadar güzel bir gelinlik. Aa, ben detaylara bir bakayım. Ay çok güzelmiş. Şurada bir şey görüyorum.
Bu Kuşadası'nın e, eski günlerinde e, ısınma ve kahveyi hazırladığımız e, mangal.
Ne lezzetli olur.
Bu, bu mangal yanında da kahve fincanlarıyla, cezvesiyle hep hazır olurdu. Eski Kuşadalılar çok iyi bilir.
Ne kadar lezzetli olur.
Bu mangallara pirinalar e, dökülür ve kahve oraya sürülürdü.
Evet. Evet, orta salondayız.
Evet.